Çekmeye devam et.
Allah'ım affet beni.
Aç ellerini.
Allah'ım affet beni.
Aç ellerini. Ellerini aç.
Allah'ım affet beni ya Rabbi. Bu neydi?
Allah'ım,
Allah.
şüphesiz ki
Şüphesiz ki ben
ben nefsine zulmedenlerden oldum.
nefsime zulmedenlerden oldum.
Senin emrettiğin tesettürü,
Senin emrettiğin tesettürü,
senin rızanı ve sevgini kazanmak için
senin rızanı ve sevgini kazanmak için
yıllarca giymedim
yıllarca giymedim.
ve nefsime zulmettim.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.